Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendimi nasıl koruyorum onu göstereceğim. Benim masamın üzeri, üzeri sacdan arkadaşlar, sacdan yaptım ben, demirden. Demirden yaptığım için üzerinde uğraşırken ben boyadım da kalın bir boya attım üzerinde. iki, iki milimlik bir boya var. Kalın boya attım ama ona rağmen ben gene de kendimi korumaya almak için masama topraklama çekme kararı aldım. Herhangi bir elektrik kaçağı olduğunda toprağın direnci insanın direncinden düşük olduğu için elektrik de e, en kolay yolu seçer her zaman. En kolay yolda toprak olduğu için toprağa gideceği için çoğun, çoğunluk elektrik toprağa gideceği için beni çarpmayacaktır. O yüzden topraklama yapayım dedim arkadaşlar. Atölyeme gelen prizde topraklama yok. Bir içi bozulmuştu, ben iptal ettim, söktüm içindeki topraklamayı. Hem de topraksız kablo çektim. Masamın kenarını şu şekilde deldim. Şu pulun altında boya yok arkadaşlar. Deldim. Buradan kabloyu aldım. Buraya iki milimlik kabloyla yaptım, çok şey olmasın diye. Oradan topraklamaya geçiyor. Topraklama kablom çok yoktu. Topraklama kablosu buradan geliyor şu şekilde. Atölyemin zaten şurası da böyle. Buradan geliyor. Buradan iki milimlik kabloya geçiyor. Üstten geçiyor. Şuradan böyle geliyor arkadaşlar. Geliyor geliyor geliyor. Sonra buradan tekrar topraklama kablosuna bağladım görünsün diye. Buradan aşağı gelerek prizime giriyor bu şekilde. Ve bu kablonun içi topraksız kablo. Ee, iki tane kablo geçiyor içinden. Üçüncüyü de buradan geçirme şey yaptım. Bu şekilde prizime bağlanıyor. Prizimde de topraklama bulunduğu için buradaki topraklamadan atölyemin topraklamasına bu şekilde geliyor. Atölyemin topraklamasından toprağa bağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ve de masamda güvenlikli oluyorum arkadaşlar. Video çekerken daha rahat. Hem de herhangi bir kaçak olup olmadığını bu şekilde görebiliyorum. Bu video bu şekildeydi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.